Onu bir ekrana verelim hocam, çok çarpıcı. bin dokuz yüz seksen bir yılında Jacques Attali, kendisi siyasetçi, ekonomist, aynı zamanda dönemin Fransa Cumhurbaşkanı Mitterrand'ın da e, danışmanlarından, akıl hocalarından biri. Hı hı. Hocam bugünleri anlatmış. bin dokuz yüz seksen birde yazdığı kitapta diyor ki, gelecek nüfusu azaltmak için bir yol aramakla geçecek diyor. Elbette toplama kampları yaparak ya da katlederek değil, onları kendi iyilikleri için olduğuna inandırarak onlardan kurtulacağız diyor. İfadelere bakın lütfen. İnsanları hedefleyen bir salgın, yaşlıları öldüren bir virüs, illaki bir sebep ya da bir şey bulacağız. Çok da önemli değil. Zayıflar ve korkaklar ona boyun eğecek. Aptallar buna inanacak ve tedavi edilmeleri için yalvaracak. Çözüm olacak tedavi önceden planlamış olacağız. Bu da çok dikkat çekici. Böylece aptalların seçimi kendi kendine yapılmış olacak. Mezbahaya yalnız gidecekler diyor. bin dokuz yüz seksen bir yılında, tekrar ediyorum, siyasetçi ekonomist Jacques Attali, kendisi François Mitterrand'ın da e, danışmanlarından biriydi. Yazdığı kitapta bu cümlelere yer vermiş. Buyurun.
Diyecek yok, her şeyi söylemiş.